Kemik kitle. Bildiğiniz üzere bizim Patronculuk isimli bir serimiz var. Burada ben bu ofisi, bu depoyu nasıl dizayn ediyorum, neler alıyorum, artı işte çalışanlarla ilişkim, iş kurduğunuzda bunun vergisidir, elemanların maaşıdır, sigortasıdır, bu tarz şeyleri nasıl handle ediyorum, yani bunlarla nasıl başa çıkıyorum, bunları anlatıyorum. Biliyorsunuz geçenlerde bir tane video çektim, bedavaya ofis dizmek diye. Ne yapmıştık orada? Videoyu şuraya koyalım, izlemeyenler gitsin full halini izlesin ama kısaca Craigslist diye bir site var burada. Oraya girip free section, yani ücretsiz verilen eşyalardan toparlamıştık. Şimdi bana bilgisayar lazım ve bu bilgisayarı Craigslist'te ücretsiz veren kimse yok. Yok, baktım. Yani gerçekten baktım. Bilgisayar ücretsiz verilen bir şey değil. Çünkü niye versin lan ücretsiz adam? Bilgisayar koyar satar yani. Hızlı satılan da bir şey. Ama 200 dolarlık hatırlıyorsunuz sandalyeyi, işte 100 dolarlık yazıcıyı bedavaya almıştık. Ama bilgisayar yok. Şimdi ne yapacağız? Pamuk eller cebe. Dostlarım, bilgisayar dediğiniz mi akla gelen şey MacBook'tu. Ben biliyorsunuz MacBook kullanıyorum. Ama MacBook'lar 2000 dolar. Bu bilgisayar bana niye lazım? Burada bir tane daha istasyon açıyorum. Hani kitapları kontrol ediyoruz ya. Onun için bilgisayar lazım. Bu bilgisayardan benim beklediğim özellik ne? Çok basit. Bir tane web sitesini, bir tane uygulamayı çalıştıracak. Bütün gün onu yapacak. Ben render yapmayacağım. Ben edit yapmayacağım. Ben çizim yapmayacağım. Yani taşşaklı bir makine olmasa gerek yok. MSI'ya MacBook gerek yok. Bana sadece çalışan bir makine lazım. Amerika'da en ucuz bilgisayarlar Chromebook'lardır. Google Chrome var ya, onun bilgisayarları 200 dolar civarı. Sıfırı. Sıfır bilgisayar 200 dolar. Evet, biliyorum Türkiye'de çok pahalı. Kaç para bilmiyorum Chromebook'lar ama muhtemelen 1000 liranın üstündedir. Neyse, Craigslist'in free section'da baktık yok. Nereye bakıyoruz? Facebook Marketplace. Ben sizle beraber, hatta şu anda siz de konumunuzu Boston civarı yaparsanız muhtemelen göreceğiniz ilanları şu an sizle beraber atıyorum. Marketplace'e geliyorum. Laptop yazıyorum. Bakın screenshot'ta aldım. İki tane gördüm. 60 dolara, 50 dolara. Devam ediyorum. 70'e var, 125'e var, 80'e var, 70'e var falan filan. Bir tane Acer'in 75 dolarlık bilgisayarını satan bir çocuğa mesaj atıyorum. Attığım mesaj şu: Eğer ki 60 dolar yaparsan ben bu makineyi alırım. Yani pazarlık yapıyorum. Şimdi 60 olsa 50'ye pazarlık yapacağım. 50 olsa 40'a yapacağım. Her türlü. Ya bir adam 9 dolara bile satsa bu bilgisayarı ben 5 dolara pazarlık yapacağım. Çünkü business'ta, yani iş kurduğunuzda, iş büyüttüğünüzde, işletme sahibi olduğunuzda pazarlık skill'lerinizi geliştirmek zorundasınız. Ayrıyetten büyüklerimiz de hep pazarlık sünnettir der. Değil mi? Şimdi ekrana veriyorum mesajı. Yönetmenimiz versin. Çocuk dedi ki I can make 60 lowest. 60 dolar yapabilirim dedi. 75'ten 60'a indi. Ben de çocuğun birkaç tane daha şeyini gördüm. Laptop koymuş. Yani ırkçı davranmak istemiyorum ama çocuk da siyahi. Siz görmüyorsunuz tabii, blokladık orada. Ayıp olur yani, adam kendi yüzünü göstermek istemiyorsa YouTube'da on binlerce kişiye niye ben göstereyim?
Ama çocuk siyahi. Şimdi bir siyahi Facebook Marketplace'te yüzlerce bilgisayar listelediği zaman insan az çok diyor lan acaba bu malların çalıntı olma ihtimali var mı? Hani bir sahne var ya meşhur. Arabayla geliyor işte siyahi. Ne zaman diyor siyahi biri diyor lüks bir arabaya binse diyor çaldığını düşünüyorsunuz değil mi diyor. Öyle bir şey yok diyor. Siyahiler de normal alın teri alabilir. Hani ben bu arabayı çaldım ama <laughs> bu demek değil ki hepsi çalıyor ama böyle bir şey suspicious yani bende bir şüphe uyandırdı. Ben de how do you find all these laptops anyway dedim. Çünkü gideceksin çalıntı bir malı alacaksın. Daha önce benim arkadaşımın başına şöyle bir olay geldi, onu anlatayım. Çocuk bilgisayar satıyor. Bilgisayarı yazmış 2000 dolar diye bilgisayarı 1700-1600 dolara koymuş. Daha yeni aldı, biraz kullanan 1600'e koymuş. Bunu çağırdı iki tane siyahi arkadaş yine. Çağırdılar Walmart'ın otoparkına. Arkasına böyle Walmart'ın arkasına gitti. Ondan sonra aç bakayım şu bilgisayarı bakalım bakalım demişler. Para yanında mı demiş bizim arkadaş. Evet demiş. Aç bilgisayarı bakalım falan. Bu bilgisayarı açmış. Böyle gösteriyormuş, tamam mı? Bunlar burada bu var, özelliği bu, bilgisayarıma tıkla, sağa tıkla, özellikler, ne bileyim işte bir şeylere bakarken oradan bir tanesi daha böyle yürümüş. Yine onlardan böyle bir siyahi bir çocuk. O da gelmiş bunların içine doğru, demiş ki ne yapıyorsunuz ya falan, o bilgisayardan bende de vardı şöyle böyle falan. Oraya girip benim arkadaşıma sorular sormaya başlamış. Şimdi bu ikisi ellerinde bilgisayara bakıyorlar. Diğer gelen üçüncü bir şahıs benim arkadaşıma soru soruyor. Burada bir dörtlü var. Şimdi bu ikisi bilgisayarı alıp kaçacak muhtemelen. Benim arkadaş da şüpheleniyor. Diyor ki bilgisayarda bir şey daha göstereceğim size diyor. Bilgisayarı şöyle alıyor, kapatıyor, basıyor deparı. Basıyor basıyor basıyor, arabaya biniyor, hemen kapıları kilitliyor. Ama çocuklar kovalamıyor hiç. Arkasından gelmiyor çocuklar. Bu basıyor gidiyor sonra. Benim arkadaşımın sezilerine göre hırsızlık yapacaklardı, soyacaklardı bunu. Ama düşünsenize bir adamların öyle bir derdinin olmadığını. Yani sadece adamlar gerçekten bilgisayara bakarken tesadüfen üçüncü bir kişinin gelip bizim arkadaşa soru sordu. Tesadüf yani, bir düşünün ya. Düşünsene bilgisayar alacaksın, adam geliyor yanına, kapatıyor, bir anda deparı koyuyor. Adamlar ne isterler? Ulan siyahiyiz diye mi lan bize bu yapılıyor diye isterler. Ben de o yüzden sadece kibarca sordum. Halbuki çalıntı da olabilir, olmayabilir. Benim arkadaşımın soyma niyetleri de olabilirdi, olmayabilirdi. Ama her ihtimale karşı soruyu sordum. Cevap vermedi. Sonra 60 dolara dedim ki ben gelip alacağım. Dedi ki actually I will make $45 if you can cash at me now to hold it. I could use money for small emergency. Yani diyor ki şu an 60'tan 45'e düşüyorum. Parayı şimdi gönder diyor. Cash App bir tane uygulama burada. Türkiye'deki Papara gibi düşünün. 45 doları şimdi göndereceğim. Bilgisayarı benim için tutacak, sonra gideceğim alacağım. Ama eğer beklersem 60 dolar alacağım. 15 dolar kar ama pirince giderken evdeki bulgurdan da olabiliriz. 45 dolar çöp de olabilir. Şimdi burada devreye güven kavramı giriyor. Ben dedim ki can I trust you? Sana güvenebilir miyim? Şimdi bir hırsız bu soruyu sorduğunuzda evet der mi? Der. Niye hayır desin değil mi? Hayır güvenemezsin, aslında ben seni kandırıyorum, 45 dolar alıp kaçacağım. Demez kimse. Ama ona rağmen sordum. Yes sir, I will give you my cell or even ID photo if you like. Yani ne diyor? Ben sana ehliyetimi, kimliğimi gönderirim, telefonumu veririm.
Güvenebilirsin diyor. Burada bu kelimeye de bu cümleye de güvenmedim. Neye güvendim? Adamın profiline tık, şu an gösteremiyorum. Adamın profiline tıkladım, şöyle bir baktım. Ne fotoğraf paylaşmış, nereye gitmiş, ne satıyor. Ne bir öyle baktım ve güvendim. Şu an herkes şey diyor, abi yapma, abi yapma, niye güvendin abi falan diye. Güvendim dostlar. Yapacak bir şey yok. Artık giden 45 dolar olsun. 45 dolara insan tanımış olacağız ama hiç tanımadığımız bir insan tanımış olacağız. Bir daha eğer ki bu çocuk show up yapmazsa bir daha da internetten tanıştığım birine malzemeyi almadan parayı göndermem. Ama ben insan sarraflığı, hani herkesin bir insan sarraflığı derecesi vardır. Kimisi böyle insanları çok iyi tanır, kimisi çok az. Ben ona güveniyorum. Baktığım kadarıyla beni kandırmayacak. O yüzden gelin yola çıkalım. Çocuk kaç demişti? 12-1 arası müsaitmiş. Yola çıkalım. Benim de oraya gitmem zaten 20 dakika. Bakalım bu kardeşimiz show up yapacak mı? Yani gelecek mi? 15 dolar bakalım kâra geçebilecek miyim? Yoksa 15 dolar kâra geçeyim derken 45 dolardan mı olacağız? Gelin birlikte gidelim dostlar. Dostlarım bu arada Miami'de Camaro kiraladık ya. Allah'ım bu kadar küçük olabilir mi bir araba ya? Gerçekten bu kapitalizmi artık iliklerime kadar hissediyorum ya. Abi kiraladığımız Camaro'nun sıfırı atıyorum 30 bin dolar. Camaro RS 0 30 bin dolar civarı olması lazım. Abi arabaya bildiğin yani Allah'tan benim boyum 1.75. Arabaya 1.90 insanlar sığamıyor. Öne arkaya yani sığamıyor. Benim araba 50 bin dolarlık bir araba. Adamlar yapmışlar kocaman. Yani üstü açık araba alırken bile 20'lik 30'luk bir araba alacağınız zaman Z4 var mesela, BMW'nin Z4'ü. Ondan sonra Camaro var. Mazda MX-5 var işte, onda Miami Vlog'unda. Yani demek istediğim olay kapitalizm beni iyice hapsetti. Bu nereye çekiyor şu an götü olanı? Nereye çekiyor lan ibne? Çok sakat bir yol. Buradan sola döneceğiz ama baksanıza arabaların gelişine. Hayvan gibi geliyorlar vallahi. İyi döndüm ha. Dayı yol verdi. Allah razı olsun. Dayı değil kadınmış. Evet az kaldı. Dostlarım ben ona evine geleyim dedim. O da güvenli olması için ekrana koyalım. Public bir alanda buluşmak isterim dedi. Yani beni tanımıyor, normaldir. Şöyle göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi burası Amerika'nın küçük mall'larından birisi ya. İşte şurada Dunkin' Donuts falan var. Ben dedim burada seni bekleyeceğim dedi. Ben de geldim ve burada yok. Şimdi dostlarım biraz daha bekleyeceğim. Ve sonra bu videoyu, yani bu videonun başlangıcı Amerika'da 45 dolara laptop almaktı kafamdaki olan başlık. Şimdi kimseye güvenmeyin. <laughs> İnternetten ya daha biz çocukken bize söylenen internetten güvendiğiniz kişilere para göndermeyin, sizi kendini polis savcı diye tanıtan kişilere para göndermeyin muhabbeti var ya. Onu söyleyip kamu spotuyla videoyu kapatacağım. Lanet olsun, çocuk piyasada yok. Evet dostlarım, yaklaşık 15 dakika oldu. Evet dostlar, yaklaşık 15 dakika bekledim. Artık mesajlara cevap vermiyor. Demek ki 45 dolarımıza çöktü. Siz siz olun. İnternetten böyle tanıştığınız kişilere <laughs> şaka lan.
<laughs> Haterlar seviniyordu bir an için 45 dolar kaybettim diye. Şaka oğlum şaka, aldım bilgisayarı burada. Şu an telefon şeyimde olduğu için gösteremiyorum. Depoya gidince bilgisayarı çekeceğim. Dostlar bu arada bakın şurada da, nereye bakıyorsun oğlum sen ya? Yard sale var. Size onu göstereceğim. Yard sale gördünüz mü? Burada böyle yaşlı insanlar eşyalarını böyle buraya koyuyorlar. Görüyorsunuzdur. Daha fazla insanların alanına girip onları kaydetmek istemiyorum. Amerika'da basement dediğimiz Türkiye'deki bodrum. Kömürlük ya da bodrum değil ya. Bizim kömürlüğümüz vardı mesela biz küçükken. O kömürlükte mesela bazı şeylerimiz vardı. Eşyalarımız, ama böyle satılacak şeyler değildi. Burada satılacak şeyler oluyor. Adamlar bunları yard sale diyorlar. Her yere böyle fotoğraf yapıştırıyorlar. Yard sale diye mesela 50 dolarlık şeyden 1 dolara satıyor. Quick cash. Hem malzemeden kurtuluyor. Daha önce anlatmıştım. Neden insanların Craigslist'te bedava ürün verdiğini anlatmıştım. Yard sale'de bedavadan biraz pahalı. Hem böyle bir akşama kadar 50-100 dolar para yapıyor cash. Haftalık rakı parası çıksın hesabı. Hem de crap'ten kurtuluyor. Basement'ındaki, bodrumundaki çöplükten kurtuluyor. Şimdi bilgisayarımızı alıp gelin inceleyelim. Bu arada arabanın şu özelliğini daha hani geçenlerde keşfetmiş olmam gerçekten utanç verici ama artık rahatladım. Arabadan böyle duruyordum, basıyordum tuşa araba kapansın diye. Artık iniyorum ve uzaklaşınca kapatmıyor ama bu kötü bak. BMW'nin mühendisleri bunu halledin. Uzaklaşınca duruyor bakın şu an, bir dakika göstereyim size. Şu anda yapıyor. Uzaklaşayım bakalım. Bakın durdu. Gördünüz mü? Lan ne kadar uzaklaştım lan sanki. Aramda ne kadar var baksana. Bir adım geleyim, yapmıyor. Bir adım daha geleyim, yapmıyor. Bir adım daha geleyim. Lan var ya, bozduk zannettim makine ya. Gidecekti 6-7 bin dolar yemin ediyorum. Bunun tank top'ını bozdum mu 6-7 bin dolar öpüyorlar. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi Acer'in, adam Acer yazmış ama bu Acer sapasağlam bilgisayarı. Dedim ki oraya gittiğimde çocuk biraz geç geldi. Niye geç geldin falan dedim. Trafiğe takıldım ama yalan söylüyor. Trafik falan yok. Yalan söylüyor. Lan yalan söylüyor. İnanma. İnanma. Her duyduğuna inanma. Şimdi dostlarım bu bilgisayarı açtığımızda önce bir şey kurulumu var. Gmail ile kurulum yapıyorsunuz. Çocuk Power Wash yaptım dedi. Power Wash demek yani bunu format atmak gibi bir şey. Şöyle bilgisayarın özelliğini ufaktan göstereyim. Türkiye'de kaç para yapar siz ona karar verin. Bakın. Chromebook böyle internet, webcam, port, 100 GB Google Drive diyor ama şöyle görmüş olduğunuz gibi. Dostlarım ben bilgisayardan fazla anlamam. Acer Chromebook 15. Yani çalışan bir bilgisayar. Girdim, internete de giriyor. Her şey de var. Şöyle göstereyim bir dakika. Görmüş olduğunuz gibi kurdum. Açılıyor da. Amazon'a giriyoruz. Amazon'a da giriyor. Daha ne isterim? Daha ne isterim? Benim için mevzu bitmiştir. 45 dolara 45 dolara bilgisayar almak. Allah'tan çocuk geldi de internetten güvenmediğiniz kişilere para yatırmayın. Kamu spotunu çekmedim yani. Bu arada Face Track açık kalmış, özür diliyorum. Ben hareket ettim mi o da hareket ediyor. Kusura bakmayın. Ama videoyu kapatıyorum dostlarım. 45 dolara laptop almak. Şu an laptopu da şöyle göstereyim de bir küçük resim alsın kardeşim bir saniye. Küçük resmi de hallettiğimize göre dostlarım. Hoppa. Ben şimdi bu bilgisayarla bir istasyonu daha kurmanın Rahatlığını yaşıyorum. Bakalım bu macera, Amerika'da patronculuk macerası bizi nerelere götürecek? Milyon dolarlara mı çıkacağız? Yoksa iflas mı edeceğiz? Hep beraber göreceğiz. Hayat hikayeme ortak olduğunuz için, yoldaş olduğunuz için kemik kitleye teşekkürlerimi sunuyorum. Her biriniz Amerika'da, Tayland'da veya Norveç'te şirket açacak, çalışanları olacak, binlerce, on binlerce, yüz binlerce hatta milyonlarca ciro yapacak adaylarsınız. Sadece şu an farkında değilsiniz. Şu an belki cebinde 10 lira var. Şu an belki edebiyat sınavına hazırlanıyorsun. Şu an belki LoL oynuyorsun. Ama içindeki cevheri ortaya çıkaracağız. Beraber çıkaracağız. Ben ve sizin yardımınızla. Daha önce ben ne demiştim? Bir yumurta dışarıdan kırılırsa ölüm demektir. Niye? Çünkü omlet oluyor. Bir yumurta içeriden kırılırsa yaşam demektir. Niye? Çünkü civciv doğuyor. Civciv içeriden kırar. Biz insanlar dışarıdan kırıp omlet yaparız değil mi? O yüzden ben ne kadar söylersem söyleyeyim. En inandığınız, en güvendiğiniz celebrity kim? Atıyorum Cristiano Ronaldo mu? Elon Musk mı? Türkiye'den kim ne kadar söylerse söylesin. Siz içeriden o cevheri bulmadığınız sürece lost case. Yapacak bir şey yok. Siz bir bulun. Ulan ben size bir adım geleceğim. Söz veriyorum. Hadi bakalım. Mücadeleye devam. Seri devam etsin mi? Yorumlara yazın.